Yakuti Bey, Selçukluların Azerbaycan Meliki Çağrı Bey'in oğlu, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusu Tuğrul Bey'in yeğeni Muhammed Alparslan'ın kardeşidir. Amcası Tuğrul Bey'in İran seferine katılarak birçok kent ve bölgenin ele geçirilmesinde etkin rol oynadı. Azerbaycan fethinden sonra Melik unvanıyla Azerbaycan valiliğine atandı. Selçuklu tahtını ele geçirmeye çalışan İbrahim Yınal karşısında yenilgiye uğrayarak Hemeden Kalesi'ne kapanan Tuğrul Bey'in çağrısı üzerine kardeşleri Alparslan ve Kavurt Beylerle birlikte onun yardımına koştu. Yapılan savaşta yenilen İbrahim Yınal'la yeğenlerini tutsak alarak amcasına teslim etti. Alparslan döneminde Van bölgesinin fethini tamamladı. Katıldığı Malazgirt Savaşı'nda büyük yararlılık gösterdi ve zaferin kazanılmasında etkili oldu. Yeğeni Melikşah tahta çıktıktan kısa bir süre sonra ölmüştür. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.